Allah'ım ya Rabbim ya, sen sabır ver ya. Ne sırıtıp duruyorsun lan?
Hiç. Üzerine alınma uşağım. Sağa gülüyorum. <laughs>
Bana gülüyorsun, üzerime alınmayayım. İyiymiş. Bak Cemal, sıcaktan yay gibi gerildim, sırıtıp durma, bütün şarjörü üzerine boşaltırım namussuzum.
Ula ne kızıyorsun? Alt tarafı dalga geçiyoruz da. Heh? Şimdi ayvayı yedin. Senin suziceliği.
Merhaba nöbetçi.
Merhaba. Bir dalga geçmeyen sen kalmıştın, hoş geldin.
Yok canım, ne dalga geçeceğim. Biraz laflayalım dedim. Nöbetin çabuk geçer.
Nöbette konuşamam Suzi, cezası var.
Tamam canım, sen konuşma. Ben anlatayım, sen dinle. Biliyor musun, Alev hemşirenin sevgilisi var. Her gün arabasıyla gelip alıyor.
Cemal! Abi saatim yok, nöbetin bitmesine ne kadar kaldı?
Oo, var da.
Asteğmen geliyor Suzi, Allah aşkına git, yine senin yüzünden başım belaya girecek. Yürü.
Aa, aşk olsun, ne zaman başını belaya soktum ki senin?
Hangi birini anlatayım? Ya Suzi gitsene bak, rica etmiyorum, yalvarıyorum, bir huzur ver ya.
Selam nöbetçi.
Selam.
Ne haber Suzi? Ne o? Suratından düşen yine bin parça. Şş, yine ne yaptın lan kıza? Burnu nasıl oluyor?
Ya sen işine baksana sinyor Allah aşkına, bir de sana mı hesap vereceğim?
Oo. Görmeyeli iyice gıcıklaşmışsın yani.
Hadi be.
Ha canım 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 canım.
Cemal. Bu ne bu?
Saka kuşu komutanım. Sinire strese iyi gelir derler. Aa bak sağa size iyi geldi bile. Kaşınız gözünüz oynamaya başladı.
Cemal. Bu kuşun Nizamiye'de ne işi var?
Çarşıdan aldırdım komutanım. Haçan anamlar mısır ekmeği göndermişti. Onunla besliyorum. Kuşlar mısır ekmeği çok sever da. Fazla yemek seçecek kadar beyinleri yok ki gariplerin. Siz de sever misiniz komutanım?
Cemal. Öldürürüm seni. Öldürürüm ve bunun için kimse bana kızmaz. Çabuk indir bu kafesi buradan.
Ama komutanım kafesi indirirsem kuşu ne edeceğim?
Cemal!
Bir akıl verin da.
Nasılsınız komutanım?
Nasıl olayım Seyfi? Atom fiziğini çözdüm, kuantumu yuttum ama sizin bu Laz çavuşla başa çıkamıyorum.
Onunla hiçbirimiz başa çıkamıyoruz komutanım. Zaten biz onu Laz fıkralarından transfer ettik.
Doğru söylüyorsun. Neyse. Kardeşin nasıl?
Değişik bir şey yok komutanım. Aynı.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun.
O kuşu bir daha burada görmeyeceğim Cemal.
He.
Biraz saygılı ol çavuş.
Uy, kuş sevmez, köpek sevmez. Ula hayvanat bahçesine de gitmez. Ne biçim adam bu yahu?
Ya sen de alemsin Cemal yani. Ya berber dükkanı burası. Hadi hadi işle şu kağıtları da gideyim çabuk.
Saka mı sevmiyor acaba? Okumuş adam. Belki papağan olsaydı severdi.
Ya Cemal.